Ev Emekçisi kanalımdan herkese merhaba, hoş geldiniz dostlarım. Bu videoda sizlerle terlik yenileyeceğiz. Kullanmadığım bir terlik vardı. Buna makrome yaparak yenilemek istedim. Makrome inanılmaz bir şey. Gerçekten başladınız mı duramıyorsunuz. Yapılış da çok kolay olduğu için insanı yormuyor. Aksine çok keyif veriyor. Sadece hanımlar değil erkekler de çok fazla makrome yapıyorlar. Hatta ülkemizde çok değerli erkek makrome tasarımcılarımız var. Ben bir tekini yaptım. Beğendiyseniz yapılışına geçelim. Hızlıca malzemelerimi tanıtayım sizlere. Makasa ihtiyacımız var, ince dişli tarağa ihtiyacımız var, makrome için kullanacağımız ipimize ihtiyaç var. Daha önce beni izlemediyseniz bu ipi ben hırdavatçıdan aldım. Hobi malzemeleri satan dükkanlardan, iplikçilerden, hobi malzemeleri satan büyük kırtasiyelerden de bu ipleri temin edebilirsiniz. İpimizin özelliği taranabiliyor olması. Bir adet de şiş kullandım. Siz şiş kullanmayabilirsiniz, ip de kullanabilirsiniz. Başlangıç aşamasında kullanacağız bunu, göreceksiniz. Şimdi ben sizlere ölçü vermek istiyorum sayıyla birlikte. Benim iplerim ince olduğu için ben bu ipleri böyle iki kat kullanacağım arkadaşlar. Buna dikkat ederek uzun iplerden yirmi dört adet tek halde, şöyle tek halde, eğer siz kalın ip kullanıyorsanız yirmi dört tane değil on iki tane kullanacaksınız, keseceksiniz. Toplamda doksan santimetre yaptım. Kısa ipimizden de sekiz tane kestim. Şimdi yapılışına artık geçelim. İki tane uzun ipi şöyle yan yana kullandım. Bunu tek ip varsayıyorum. Hemen orta kısmını katlayıp belirliyorum. Ve başlangıç olarak şiş kullanacağım için şöyle, şöyle altından koyalım. Buradaki boşluktan geçirelim. Ve bu şekilde, hatta çevirelim şöyle. Bu şekilde başlangıcı yapıyoruz. Son kez tekrar göstereyim. İpim ince olduğu için iki kat kullanıyorum. Sizin ipiniz kalınsa çift kat kullanmanıza gerek yok. İkiye katladım ipimi, uzun ipimi. Şöyle bu şekilde başlangıç yapıp bu uzun iplerimin hepsini diziyorum. Siz şiş yerine buraya ip de kullanabilirsiniz. Ne de olsa zaten bu şişi çıkaracağım gibi ipi de çıkaracağız. Kullanmayacağız bu kısımda.
yirmi dört ipimi bu şekilde taktım arkadaşlar, yerleştirdim şişime. Kafa karışıklığı olmaması adına burayı tekrarlıyorum. Eğer sizin ipiniz kalınsa çift yapmanıza gerek yok. Elinizde yirmi dört tane değil on iki tane ipiniz olacak. Zaten toplamda bakın burada on iki tane düğümümüz var. Biz bu çift ipleri tek ip varsayarak kullanacağız. Şimdi sıra geldi kısa iplerimizi kullanmaya. İki ipi yan yana koyarak şöyle kullanıyorum. Şimdi bu ipi şuraya gelişi güzel bağlıyorum. Tekrar çözeceğim zaten. Şöyle bağladım. Şimdi burada arkadaşlar düğüm oluşturacağız. Şöyle bir sıra düğümümüzü oluşturacağız. Bunun için ipimi aldım. İki ipi bir ip varsayarak iki ip aldım. Şöyle gördüğünüz gibi üzerinden attım. Daha önce beni izlemediyseniz aynı işlemi tekrar yapıyorum. Bir düğümü oluşturmak için iki hareket kullanıyorum. Ve bakın bu oldu. Şurada birazcık boşluk bırakıyorum püskülü olması için. Aslında bırakmasam da yine püskülü olacaktır. Açınca göreceksiniz, ee, uzun oluyor bu püskül kısmı. Şimdi sıra geldi ikinci ipe. Şöyle attım. Burayı şişle paralel tutacağım. Bu önemli. İşimizin güzel olması için buraya dikkat ediyorum. Şurayı sökeyim ki kafa karışıklığı olmasın. Bu benim sabit ipim, bu kısa ip. Bu ip hiçbir zaman, e, bu şekilde yumuşak bir şekilde tutmayacağız. Bu ip sabit düz duracak ve bu alttaki ipler bu ipin etrafından dolaşacak. Bakın bu ip şunların ortasında hareket edebiliyor şu anda. Böyle olması gerekiyor. Hemen sıradaki ipimi aldım. Üzerine atıyorum. Bakın şöyle sabit ipimin şuradaki boşluktan çıkardım ve bu ipi sabit tutarak şöyle çektim. Parmaklarımla şekil veriyorum. Aynı işlemi tekrar yapıyorum çünkü bir düğümün oluşması için iki hareket, iki düğüm yapmamız gerekiyor ve sıktım, oldu. Bu şekilde sonuna kadar bitirelim.
Birinci sıramı bitirdim. Terliğinizin, e, o üst kısmı ince ise siz bu kısmı sadece bir sıra yapabilirsiniz. Ben iki sıra yapacağım. Daha geniş olması için. Burada yaptığım işlemin aynısını kısa iplerimi kullanarak tekrar yapıyorum.
Üstteki iki sıra tamamen bitti. Böyle görünecek. Dip dibe olacak arkadaşlar. Daha sonrasında bu orta kısmında artık bonbon yapacağız. Bu bonbonlar için de ben şöyle hepsini tek tek yaptım. Şöyle gördüğünüz gibi bir tane daha yapacağım. Ama ben burada küçük bir hile yaptım. Siz eğer kalın ip kullanıyorsanız, e, bu şekilde yapmayacaksınız. Normalde şöyle dört iple bunlar yapılıyor. Şöyle ortada iki ip kalacak şekilde, yanlarda da birer ip olacak şekilde burası yapılıyor. Ama ben ne de olsa bir ipi ikiye katlayıp kullandığım için dediğim gibi burada, e, küçük bir hile yaptım. Ortaya bir tane ip attım. Ve şu şekilde artık düğüme başlıyorum. Soldaki ipimi ortadaki ipimin altından sağdaki ipimin üzerine gelecek şekilde geçirdim. Bakın, bunun altında, bunun üzerinde duruyor. Sonra bu ipimi hemen şuranın içerisinden geçiriyorum. Şöyle bu ortadaki ip sabit olacak. Şöyle sıkıyorum. Şimdi ilk önce soldakini kullanmıştım. Şimdi sağdakini kullanacağım. Altından geçirdim. Diğer ipin üzerine attım. Bu diğer ipi de buradaki boşluktan geçirip sıkıyorum. Gördüğünüz gibi burayı yapmıştık, sağı yapmıştık. Şimdi tekrar solu yapıyoruz. Yani bir sağdan bir soldan gidiyoruz. Ben kalınlığı belirlemek için şöyle yaptım. Şuradan dalgaları görüyorsunuz arkadaşlar. bir, iki, üç. Buradan da bir, iki. Bakın bir, iki, üç, bir, iki. Hepsini aynı ölçüde yaptım ki unutmayayım daha sonra araya zaman girerse diye. Şimdi bonbonları oluşturmaya geldi sıra. Şu ipleri bıraktım. Bunları kullanmayacağım. Bu ipler artık şöyle şunlar artık püskülümüz. Bunu çevireceğiz. Bunun için arkadaşlar şöyle bir ipten, iğneden, ucu olmayan bir iğneden yardım alıyorum. Ucunu hemen düğüm yaptım ipimin. Tam ortaya gelecek kısma şöyle bunu yerleştiriyorum. Ortadaki şu ipi şöyle alttan şimdi çekebilirim. E, pati geldi. <laughs> Pati geldi bir tane. Şimdi Artık bu ipi alayım. Şöyle bakın. Bu döndü buradan. Şöyle çevirelim. Yardım edelim elimizle de çevrilmesine. Şimdi çevirdik. Burada yine bir düğüm oluşturacağız ki bu burada sabit kalması için sadece bir tane yapmamız yeterli. İster sağdan ister soldan alın, fark etmez. Bakın oldu tamamen. Şimdi diğer hepsini aynı şekilde yapıyoruz. Bonbonlarımızın hepsi bitti. Şimdi sırada bu üstte yaptığımız iki sırayı alta yapmaya geldi. Aynı işlemi altta da yapacağız. Şunu şöyle bir yere basitçe bağlayıp sabitleyeyim ki başlangıcım kolay olsun. İki sırada tamamen bitti. Bundan sonra sadece püskülleri yapmaya geldi sıra. Şimdi şişimi çıkarıyorum. Makasla şuraları kesiyorum. Buradaki bu uzun kısmı da şöyle çok fazla kısaltmayalım. Çünkü kontrollü bir şekilde terliğin kendi boyuna göre yapacağız. Şuradaki şu iplerimizi ayıralım ilk önce. Bunlar yanda kalacak çünkü. Buradaki kısmı şöyle göz kararı bir şekilde kısaltıyorum ki taramam kolay olsun. Bu yandakileri de biraz kısaltayım. Biz bunları açtıktan sonra biraz daha uzayacaklar zaten. Terliğin üzerinde keser, boyutunu terliğe göre ayarlarız. Şimdi ipimizi lif lif açacağız arkadaşlar. İpleri açtım, taradım ve ütüledim. Gördüğünüz gibi terliğimizin üstü artık tamamen hazır. Şimdi terliğe yapıştırma zamanı. Sıcak silikon kullanıyorum arkadaşlar. Sıcak silikonun iyice ısınması gerekiyor. Ve şimdi şöyle şu kısımlara yapıştıralım. Yarıya kadar yaptım. Donmasına izin vermeden hemen hızlıca yapıştırmamız lazım.
Terliğin üst kısmına ortaladım. Hemen şöyle açıyorum. İplerimi kenarlara itiyorum. Şu kısımları da şöyle yapıştırıp şöyle güzelce yapıştırıyorum. Bu ipleri de tarayıp istediğiniz uzunlukta kestikten sonra terliğimiz tamamen hazır. Ve işte terliğimiz tamamen bitti. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Buraya kadar beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videolarımdan haberdar olmak için hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, zili açmayı, yorumlarınız veya önerileriniz varsa aşağıdan bana bildirmeyi unutmayın lütfen. Diğer videolarımda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.